Merhaba benim güzel öğrencilerim. Özlem öğretmeninizle matematik dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün işleyeceğimiz konu bölme işleminde bölümü tahmin etme. Aslında siz bu konuyu çıkarma işleminde, toplama işleminde ve çarpma işleminde öğrenmiştiniz, biliyorsunuz. Çocuklar, çarpma, toplama ve çıkarma işleminde biz sonucu nasıl tahmin ediyorduk? Sayıları en yakın onluğa ya da yüzlüğe yuvarlayarak, değil mi? O zaman aslında bölme işleminde de durum bundan farklı değil. Biz bölünen sayıyı ya da bölen sayıyı en yakın yüzlüğe ve onluğa yuvarlayarak işlemlerimizin sonucunu çok rahat bir şekilde tahmin edebileceğiz. Ama bazı kurallarımız var. Şimdi ben size o kurallardan bahsetmek istiyorum. Bölme işleminde çocuklar en yakın onluğa yuvarlamak ve yüzlüğe yuvarlamak şeklinde yapıyoruz. Ama önce şöyle diyelim. Bölünen ve bölen çocuklar, bölünen ve böleni en yakın onluğa yuvarlayabilirim. Evet çocuklar, bu birinci yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Yani bölünen sayıyı da bölen sayıyı da en yakın onluğa yuvarlarım ve işlemi gerçekleştiririm. Ya da ikinci yöntem de çocuklar uygulanabilir bir yöntem. Bölünen sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlanabilir ve bölen sayım da en yakın onluğa yuvarlanabilir. Neden? Çünkü çocuklar bölen iki basamaklı bir sayı olduğu için onu en yakın onluğa yuvarlıyorum. Bölünen sayım 3 basamaklı bir sayı olduğu için onu yüzlüğe yuvarlayabiliyorum. Evet.
Evet, bu da ikinci. Yani şöyle bir tekrar edecek olursak biz bir bölme işleminde sonucu tahmin etmek için istersek bölünen ve bölen sayıyı en yakın onluğa yuvarlarım. Yani ikisini de en yakın onluğa yuvarlarım ve bölme işlemini yaparım. Ya da bölünen sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlarım ve bölen sayıyı da en yakın onluğa yuvarlarım. Çocuklar, neden biz sayıları yuvarlayıp bölme işlemini gerçekleştiriyoruz? Çünkü biz yuvarlama yaptığımızda birler basamağında ya da onlar basamağında sıfır olan sayılar elde ederiz. Sıfır olan sayılar kısa yoldan rahat bir şekilde bölünebildiği için de bu şekilde tahminlerimizi kolay bir şekilde yaparız. Çocuklar, eğer izlemediyseniz sizler de kısa yoldan bölme işleminin nasıl yapılacağına dair çektiğimiz videoyu mutlaka izleyin çocuklar. Şimdi konumuza bir problem çözerek çocuklar, problem üzerinde problemimizi çözerek başlamak istiyorum. Şimdi problemimiz şöyle olsun. Evet. Çocuklar, Oya Hanım 11 kitabı 231 liradan sattı ve her kitabın fiyatı eşit. Bir kitap, evet, bir kitabı kaç liraya sattığını ne yapacağız çocuklar? Tahmin edeceğiz. Tamam mı? Şimdi burada şu önemli. Bütün kitapları aynı fiyattan sattığına göre acaba tahmini olarak Oya Hanım bir kitabını kaç liraya satmıştır? Şimdi biz az önce söylediğimiz, yani bölünen ve böleni en yakın onluğa yuvarlayarak işlemimizi bir yapalım. Şimdi 231 sayısını biliyorsunuz 11'e bölersem eğer bir tane kitabın fiyatını bulurum. Ama önce her iki sayıyı da en yakın onluğa yuvarlıyorum. 231 sayısı, yani bölünenin en yakın onluğa yuvarlandığında 230 sayısını elde ederim.
Evet. 11 sayısını da en yakın onluğa yuvarladığımda 10 sayısını elde ederim. Şimdi kısa yoldan ben bunları ne yapıyorum? Şöyle birer tane sıfır silerek işlemi gerçekleştiriyorum ve çocuklar 23'ü 1'e böldüğümüzde zaten ne sonuç çıkar? 23 sonucunu buluruz. Çocuklar bu her ikisini de onluğa yuvarlayarak yapmış olduğum bir tahmin. 23 lira olarak buldum. Şimdi ikinci yönteme göre, yani bölünen sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlayalım ve bölen sayıyı da en yakın onluğa yuvarlayarak tahminimizi bir de bu şekilde gerçekleştirelim. Evet, yine 231 sayısını bu defa yüzlüğe yuvarladığım için 231 200'e yuvarlanır ve çocuklar 11'de yine 10'a yuvarlanır. Sıfırları sildiğimde evet cevabı ne olarak buldum? 20 olarak buldum. Şimdi ikinci tahminimde bu birinci tahmin, bu da ikinci tahmin. Evet. İkinci tahmini de 20 lira olarak buldum. Şimdi çocuklar gerçek işlemi yapalım. Bakalım tahminlerimiz ne kadar yakın, ne derece doğru. 231 sayısını 11'e bölelim. Bakalım gerçekte bu fiyatı, kitapların bir tanesinin fiyatı kaç liraymış? 23'ün içinde 11 iki kez var. 2 kere 11 22 yapar. Çıkarıyorum. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı ve evet. Şimdi 1'i indiriyorum aşağıya. 11'in içinde 11 bir kez var. 1 kere 1 11. Kaç bulduk çocuklar? Gerçekte 21 bulduk. Peki tahminlerime bakıyorum. Birisi 23, birisi 20. Gerçek sonucum 21. Gayet başarılı, gayet güzel ve yakın tahminlerde bulunmuşuz çocuklar. Evet, şimdi çocuklar verilmiş olan bölme işlemlerinde işlemimizi yapacağız. Tahmini sonucumuzu bulacağız ve daha sonra işlem ile tahmini sonuçlarımızı karşılaştıracağız. Çocuklar 784 bölü 98 sayısını önce işlemimizi yapalım. Daha sonra da tahmini işlemimize geçeriz.
784'ün içinde 98 kaç defa var acaba diye düşünüyorum ve çocuklar birler basamağı da 4 olacağını düşündüğüm için şöyle 8 yazıyorum ve deneyeceğiz. 8 kere 8 64, 64'ün 4'ü elde var 6, 8 kere 9 72 ve 6 da eklediğimizde 78 yapar. Evet çocuklar, kalansız bir bölme işlemi. Bu işlemimizin sonucu. Şimdi tahmini sonuçla acaba nasıl, kaç bulacağız bölümü? Çocuklar burada ne yapacağım? 784 ve 98 sayısını az önce anlattığım gibi ister her ikisini de en yakın onluğa yuvarlarım. İster bölünen sayıyı en yakın yüzlüğe, diğerini en yakın onluğa yuvarlarım. Birinciyi o şekilde yapalım çocuklar. En yakın yüzlüğe, böleni de en yakın onluğa yuvarlayarak işlemimizi gerçekleştirelim. Şimdi 784 en yakın yüzlüğe yuvarlandığında ne olur çocuklar? 800 olur. Evet. Peki 98'i en yakın onluğa yuvarladığımda o da yan yana da yapabiliriz ya da alt alta yapalım çocuklar şöyle. Bu da 100 olur. Şimdi 800 bölü 100'de ne yapıyorum? Kısa yoldan şu şekilde birer sıfır, birer sıfır daha, ne kaldı geriye? 8 bölü 1. Çocuklar 8 bölü 1 neye eşittir? 8'e. Evet, tahmini sonucum da 8, işlem sonucum da 8. Gördüğünüz gibi çocuklar karşılaştırma yaptığımda tam sonuca ulaşmış oldum. Evet çocuklar, çok güzel bir tahmin yapmış olduk. Başka bir işlem yaparak yine konuyu iyice kavramanızı istiyorum çünkü. Bu defa da 567 sayımız, bölünenimiz bu olsun ve 27'ye bölelim. Bu defa da çocuklar ne yapalım? Bölünen ve böleni her ikisini de tahmin yaparken en yakın onluğa yuvarlayalım. İsterseniz şöyle önce tahminimizi yapalım. Sonra bakalım gerçek sonuçla tahmin arasında ne kadar farkımız var. 567 çocuklar 567 70'e yuvarlandığı için 570 şeklinde yazılır. 27 sayısı da en yakın onluğa yuvarlıyoruz ya her ikisinde 30 şeklinde yazdım. Şimdi 57 bölü 30. Çocuklar birler basamağındaki sıfırları her iki taraftan karşılıklı olarak sildim. Geriye 57 bölü 3 kaldı. 5'in içinde 3. Bir kere var, bir kere 3, 3 çıkardım. 27'nin içinde 3, 9 kez var. 9 kere 3, 27. Çocuklar bu bulduğum 19 benim Tahmini sonucum. Nasıl buldum çocuklar? Her ikisinde, yani bölüneni de böleni de en yakın onluğa yuvarlayarak yaptım. Az önce bölüneni yüzlüğe, böleni onluğa yuvarlamıştım. Dikkat edin, her iki örneği de görmenizi istiyorum. Şimdi gerçek işlem sonucuna bakalım. Evet, 56'nın içinde 27 kaç defa var? Çocuklar 56'nın içinde 27 2 kez var. 2 kere 7 14, elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. Evet, çıkarıyorum. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. 5'ten 5 çıktı, 0 kaldı. Şimdi 7'yi indiriyorum aşağıya. 27'nin içinde 27 bir kez var. 1 kere 27, 27. Evet çocuklar, bu da benim gerçek işlem sonucum 21. Tahmini işlem sonucum 19. Aralarındaki fark karşılaştırdığımda 2. Çok güzel bir tahminde bulunmuş olduğumu yine gördük çocuklar. Evet, bölme işlemlerinde tahmini bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi çocuklar sizler için hazırlamış olduğum bu bulmacayla sayıları tahmin etme çalışmalarına devam edeceğiz. Çocuklar burada gördüğümüz bölme işlemlerini her iki sayıda, yani bölüneni de böleni de en yakın, birini en yakın yüzlüğe, diğerini de en yakın onluğa yuvarlayarak bölümün sonucunu tahmin edeceğiz. Evet, bu birinci sorumuz olduğu için hemen bakıyorum. 466 sayısını ben kaça yuvarlıyorum? 500'e yuvarlıyorum çocuklar. 19'u da 20'ye yuvarlıyorum. Ve ne yapıyorum? Burada sıfırları biliyorsunuz silebiliyoruz ve geriye ne kaldı? 50 bölü 2. Çocuklar 50'yi 2'ye böldüğümüzde de ne çıkar? 25. Yani bu işlemin tahmini sonucu 25. O zaman bulmacamızda 25 sayısına şöyle 25 şeklinde yazıyorum. Şimdi ikinci bölme işlemimize bakalım. 610 bölü 37. Çocuklar 610 600'e yuvarlanır. 37 40'a yuvarlanır. Ben sıfırları sildim. Geriye ne kaldı? 60 bölü 4. Çocuklar 60'ı 4'e böldüğümüzde 15 tahmini sonucuna ulaşırız. O zaman evet bakıyoruz, oluyor mu? 15. Evet çocuklar, buraya 15 yazıyorum. Üçüncü bölme işlemine bakalım. 788 bölü 41. 788 800'e yuvarlanır. 41 40'a yuvarlanır. Yine sıfırları sildim. Geriye ne kaldı? 80 bölü 4. Çocuklar 80'i de 4'e böldüğümde 20 tahmini sonucuna ulaşırım. O zaman 3. bölüme de 20 yazıyorum ve devam ediyorum. 4. 829 bölü 53. 829 800'e yuvarlanır. Çocuklar yuvarlamayı doğru yapmak ne kadar önemli görüyorsunuz. 53'te 50'ye yuvarlanır ve ben buradaki sıfırları siliyorum ve 80 bölü 5 kalıyorum. Sizler de çocuklar eğer izlemediyseniz kısa yoldan bölme işlemi videosunu mutlaka izleyin ve bu işlemleri kısa yoldan yapın. Evet çocuklar, 16 sonucunu bulduk. 4'e ne yazacağım? 16. Beşinci sorumuza bakalım. 342 bölü 13. 342 300'e yuvarlanır. 13'te çocuklar 10'a yuvarlanır. Hemen birer sıfır sildim. Ne kaldı? 30 kaldı. Çünkü 30'u 1'e bölersek yine 30 olur. 5'e de 30 yazıyorum ve bulmacamı doldurmaya devam ediyorum. 6. sorumuza bakıyoruz hemen. 721 bölü 21'in tahmini sonucu. Evet, 721 700'e yuvarlanıyor. 21 de 20'ye yuvarlanır. Sıfırları yine sildim. 70 bölü 2. Çocuklar 70 bölü 2'nin cevabı 35 yapar. Tahmini cevabı diyelim. Evet, 6'ya da 35 yazıyorum. Evet, 7. sorumuza gelelim. Bakalım 7. sorumuzda hangi bölme işlemi yapılmasını isteniyor? 127. 127 çocuklar 100'e yuvarlanır. 14 de 10'a yuvarlanır. Birer tane sıfır sildiğimde 10 bölü 1 kalır. O da neye eşittir çocuklar? 10'a eşittir. Tahmini sonucumuzun cevabı 10. Ve bulmacamızın sonuna geldik. Son sorumuza bakalım. 792'yi 800'e yuvarlarım.
19'u 20'ye yuvarlarım ve burada birler basamağındaki birer sıfırı sildim. 80 bölü 2 kaldı geriye. 80'i de 2'ye böldüğümde 40 tahmini sonucuna ulaştım. Buraya da çocuklar 40 yazdım. Evet çocuklar, bulmacamızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Bugünkü dersimizde sizlerle bölme işleminde bölümü tahmin etme konusunu öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.